Al çantayı ahşap ağacın üstüne götür. Gösterin. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Gecem çıkmasa sabaha aramam.
Ay!
Peşinden geldim kaç kere, dünyamı yıktın kere. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Çıkmazsa gecem sabaha aramam.
O ne ya, o ne ya? Başka bir şey bulamadın mı? Nasıl bir bıçak, nasıl bir et kesişi bu? Bıçak diyorum, bıçak. O, o kesmiyor ki. Acı, çok da güzelmiş sesin hani. Devam etsene be.
Olur. Söyleriz amına koyayım. Aramam. Görüşürüz.
Patron, ben ne diyorum biliyor musun? Bu gördüğün eşsiz güzellik bir doğa harikası. Kuş avlayalım mı?
Kuş.
Ya kuş.
Olur.
Bu mevsimde avlanır.
Zaten ben avlayacağım şimdi.
Hatta patron bak bunları da çok güzel etmişsin. Güzel bir akıl. Kuşun ayaklarını bağlayalım, tavana asalım. Bununla da atış yapalım. Ne dersin?
Olur ama daha önce bak benim daha güzel bir fikrim var.
Ama nasıl akıl var bende?
Ya ben zaten seni seni zaten bu konuda tek geçiyorum.
Çak.
Bak bak şimdi bak benim fikrimi daha çok beğeneceksin.
Eyvallah. Nedir o?
Şimdi seninle bir oyun oynayalım. Misal yani misal mesela kuşu bağlıyormuş gibi ben senin elini bağlayayım.
Oyunlara bayılırım. Nasıl yani? Anlamadım patron, biraz aç.
Yani elini bağlayıp yani çözüleceksin yani kendi kendini çözmeye çalışıyorsun. Böyle bir oyun yani.
Ha bir taktik yani. Ne kadar kısa sürede çözeceğim kendim ona bakacaksın.
Tabii tabii. Aynen aynen öyle yani.
Ama ben de seni bağlarım.
Tamam. Tamam.
Hadi hazırım ben o zaman.
Getir abi ellerini abi.
Bak bakalım say tamam mı? Saniye tut. Beş saniye.
Tamam. Tamam. Getir arkaya abi. Ellerini arkaya getir.
Buradan mı abi? Al.
Oradan abi. Getir abi.
Beş saniye abiciğim.
Getir abi getir.
Ben bunun e, askerdeyken eğitimini aldım.
Tamam yavrum göreceğiz.
Yıllarımı verdim.
Göreceğiz şimdi.
Bana.
Çözerim dedin abi. Çöz abi. Çöz bakalım.
Çözerim ya.
Öyle çözemezsin ya.
Şimdi olacak.
Olur olur. Rahat olsun. Olur olur. Öyle değil abi. Otursana sen. Bak otur daha rahat çıkarırsın.
Oturayım mı?
Tabii canım otur yere.
Dur bakayım.
Çıkart abi sen çıkart abi onu. La.
Dur ya, ne yapıyorsun? Oyun mu bu da?
Bu da oyun abi. Bu da oyun.
Nasıl bir oyun bu ya? Ne yapıyorsun kardeş?
Abi bu da oyun. Bu da oyun. Bu da oyun. Oyun. Bu da oyun.
Ne ki? Onu da bağla. Gel istersen ağzımı da bağla. Ben nelerden kurtuldum? Onda ne varmış ki?
Tamam.
He, bu mudur oyun?
Budur abi.
Benim için çocuk oyuncağı.
Tamam abi.
Ama senden bir şey isteyeceğim.
Tamam.
Beni ayağa kaldır. Bak bakalım ikisinden de nasıl kurtuluyor.
Benim bıçağımı nasıl kesmez dersin lan sen?
Hmm.
Hı? İki dakika şimdi normal dursaydın olmazdı değil mi? İlla içine edeceksin yani. He? Benim bıçağıma kesmez mi dersin sen lan? Bir deneyelim bakayım. Bir. Dur abi boşa gitmesin. Ha?
Hmm. Hmm. Hmm.
Amına koyayım tutturamadık da. Denk gelmedi.
İmdat!
Alo. Abi.
Alo. Ben kasap Vehbi.
<laughs> Abi ben Şakir Şakir.
La oğlum Şakir, ağlamadan anlat, ne oldu?
Abi
Ya bir kamyon et geldi, onu indiriyorum daha.
yirmi beş kilo et var abi.
Tamam tamam, alırız alırız. Madem öyle. yirmi beşten yazarız.
Oğlum adamın ayağını ne yaptınız lan? Fazla sökmeyin oğlum.
Ya önemli değil. Bak biliyor musun ben nelerden <laughs> kurtuldum anasını satayım.
Bundan da kurtulurum diyor ha.
Bundan da kurtulurum ya.
İyi hadi öyle olsun bakalım. Ne oluyor lan?
Yalnız şey Şahin ağzına bir
Göster istersen.
İndir abi, aşağıdan yukarı kaldır. İndir aşağıdan yukarı kaldır. Şahin ne oldu lan sen?
Valla buraları <laughs> manyaklar sarmış. Arkadaşlar buradan mesajım. Yediğiniz, içtiğiniz, gezdiğiniz
Öldün mü lan? Lan Şahin sen öldün mü lan? Ha, ha?
E, öldüm, öldüm.
Öldün mü oğlum sen?